Herkese merhaba, ben Zeynep. ZTM Education kanalına hoş geldiniz. Bu seride temel mühendislik problemlerini birlikte çözmeye devam edeceğiz. Bugünkü konumuz havanın molekül ağırlığının hesaplanması. İlk sorumuz şu şekilde. Çoğu mühendislik hesaplamaları için havanın %21 oksijen ve %79 azotun oluştuğu kabul edilir. Buna göre havanın ortalama molekül ağırlığını hesaplamamızı istiyorlar. Böyle yüzdelikli ifadeler görünce ilk yapmamız gereken şey bu yüzdelikleri ondalık sayılı birimine çevirmek. Yani 21 bölü 100'den 0,21 oksijen, 79 bölü 100'den de 0,79 azot olduğunu bir yere not alıyoruz. Ve atom kütlesini periyodik cetvelde bulabileceğimizden bahsetmiştik. Oksijenin atom kütlesi 16, azotun atom kütlesi 14,01. Bu doğrultuda oksijen gazı 2 adet oksijenle oluşuyor. 2 çarpı 16 yapabilirsiniz. 16 16 diye toplayabilirsiniz. O2'nin kütlesi 32'dir. Azot gazının N2'nin kütlesi ise 2 adet N'in oluştuğu için yine 2 çarpı N veya N artı N'den 14,01 artı 14,01'den 28,02 olarak bulunuyor. Soruda da verildiği gibi %21 oksijen, %79'u azot. Yani 0,21 çarpı 32 artı 0,79 çarpı 28,02'den havanın kütlesi 28,9 kilogram kütle bölü kilogram mol olarak bulunuyor. Burada önemli olan nokta şu. İşlem önceliği. Önce çarpma işlemlerini yapıyoruz. Ardından havanın ve azotun değerlerini topluyoruz. Sorunun çözümü bu şekildeydi. Soruyla ilgili kafanıza takan herhangi bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ikinci soruyla devam ediyorum. Bugün çözeceğimiz ikinci sorunun konusu karbon monoksitin oksitlenmesi ve mol birimlerinin hesaplanması ile ilgili. Soru şu şekilde. Karbondioksit oluşturmak üzere karbon monoksit oksijen gazı ile oksitlenmektedir. 56 kilogram karbon monoksitten kaç kilogram karbondioksit oluşacaktır? Bu tepkime için teorik olarak gerekli olan oksijen gazının kilogram miktarını hesaplayınız. Soruda bir de ipucu verilmiş. 1 kilogram mol karbon monoksit için gerekli olan oksijen gazı mol miktarını elde etmek için önce denkleştirilmiş kimyasal eşitliği yazınız. Daha sonra 56 kilogram karbon monoksitte karbon monoksitin kilogram mol miktarını hesaplayınız.
Hemen eşitliğimizi yazıyoruz. 2 karbon monoksit artı oksijen gazı O2 tepkimeye girip 2 karbondioksit oluşturuyor. Atom kütlelerini zaten periyodik cetvelden bulabileceğimizi söylemiştim. Oksijenin atom kütlesi 16, karbonun atom kütlesi de 12,01. Bu doğrultuda karbon monoksitin kütlesini hesaplıyoruz. C artı O, yani karbon artı oksijenden oluşuyor. Karbon 12,01, oksijen 16, karbon monoksitin kütlesi 28,01. O2 de 2 oksijenden oluşuyor. 16 artı 16'dan 32. Karbondioksit ise karbon artı 2 oksijenden oluşuyor. 12,01 artı 16, 16'dan 44,01 olarak bulunuyor. Mol hesabı ise N eşittir M bölü MA formülünden bulunuyor. Bu formülü de bir yere not etmenizi rica edeceğim. Çünkü bu formül kütle bölü mol kütlesi, bu da bize mol sayısını veriyor. Soruda karbon monoksit 56 kilogram olarak verilmiş. Biraz önce de karbon monoksitin kütlesini hesapladık. Böldüğümüzde 2 mol olarak buluyoruz. Karbondioksit 2 mol ise, yani 1 mol 44,01 ise 2 mol de 88,02 olarak bulunuyor. Bu sorunun çözümü bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.